Sözde mülteci kampı denilen Lavrion'da P K K'lılara silah, bomba eğitimi veriliyor. Maket uçak yapımı ve kullanımı öğretiliyor. FETÖ teröristlerinin Avrupa'ya geçişlerini ve sığınma talebi almalarını sağlayan sahte belgeler de yine burada yapılıyor. Yunanistan terörü desteklemeye devam ediyor. Güzel Ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Bize destek olmak için videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yunanistan'ın başkenti Atina yakınlarında Soğuk Savaş döneminde kurulan Lavrion kampı son dönemde terör örgütlerinin yuvası haline geldi. Yurt içi ve sınır ötesinde bitme noktasına getirilen P K K'nın örgütsel çalışmalarını sözde mülteci kampı Lavrion'da gerçekleştirildiği istihbarat raporlarına yansıdı. Yakalanan ve teslim olan teröristlerin ifadelerine göre kampta örgüt mensuplarına silah ve bomba eğitimi veriliyor. P K K'nın son dönemdeki saldırı eylemleri Lavrion'da planlanıyor. P K K'nın Yunanistan'daki varlığı bin dokuz yüz seksenli yıllara dayanıyor. Türkiye'nin tüm itirazlarına rağmen halen faal olan Lavrion kampı Avrupa'nın göbeğinde bombacı yetiştiriyor. Kamp, Sovyetler Birliği'nden kaçan mültecilerin barınması amacıyla bin dokuz yüz kırk dokuzda Atina'nın güneydoğusunda kurulmuştu. bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası Yunanistan'a sığınan terör örgütü mensupları bin dokuz yüz doksan üçten itibaren kampın yönetimini ele geçirdi ve terörist faaliyetlerine başladı. Kamp halen Yunanistan Göç Bakanlığı'na bağlı. İnsani Yardım Kisvesi adı altında terör örgütünün Avrupa'daki yapılanmalarından sözde Kürt Kızılay'ı yardımlarıyla faaliyetlerini sürdürüyor. Kamp günümüzde Türkiye'den illegal olarak yurt dışına çıkan P K K, K C K terör örgütü mensupları tarafından kırsal alana eleman temini, mali destek, lobi faaliyetleri ve Avrupa'ya geçiş amaçlı kullanılıyor. Raporda, kampta Avrupa ülkelerine geçişlerde ve siyasi sığınma taleplerinde kullanılmak üzere sahte belgelerin düzenlendiği de belirtiliyor. Ayrıca örgüt mensuplarının bu belgeleri kullanarak sık sık hava yolu aracılığıyla Irak'a gidip geldiği bilgisine de yer veriliyor.
P K K'nın yanı sıra diğer terör örgütlerinin de kampta bulunduğu dikkat çekiyor. Çoğunlukla deşifre olmuş P K K'lıların yanı sıra M L K P, M K P, D H K P C, T K P M L ve FETÖ mensuplarının da Lavrion kampında barındığı, örgütsel eylem ve etkinliklere katılım sağladıkları ifade ediliyor. Lavrion kampı ile ilgili raporda kampın girişinde Birleşmiş Milletler Lavrion kampı tabelası, Birleşmiş Milletler Kızılhaç bayraklarıyla terörist başı Öcalan'ın fotoğrafı ve örgütsel bez parçalarının asılı olduğu bildiriliyor. Kampta konaklama ve disiplinin sağlanması gibi idari işler yedi kişiden oluşan bir komite tarafından yönetiliyor. Kampa alınacak şahıslar, Yunanistan'da bulunan P K K terör örgütünün gençlik yapılanması Komelan Civan isimli oluşum tarafından belirleniyor. Terör örgütüyle herhangi bir bağı olmayan kişilerin kampa girmesine izin verilmiyor. Kampta kalmasına izin verilen şahıslara geçici kimlik veriliyor. Kampın iç ve dış güvenliği kampta bulunan P K K'lılar tarafından sağlanıyor. Yunan polisi, olağanüstü bir asayiş durumu veya insani kriz yaşanmadıkça kampa müdahale etmiyor. Kamp alanı başta Almanya ve Fransa olmak üzere Avrupa ülkeleri tarafından ziyaret ediliyor ve insani yardım malzemesi adı altında çeşitli yardım malzemeleri dağıtılıyor. Kamp içerisinde terör örgütü adına sorumlu kişiler bulunuyor. Bu sorumlu kişiler Kandil'den atama yoluyla belirleniyor. iki bin yirmi birde kampta Devrimci Gençlik Hareketi, Avrupa Kürt Kadın Hareketi ve Kürdistan Kültür Merkezi Organizasyonu'nda terörist başının ceza infaz koşullarıyla terör suçlarından cezaevinde bulunan örgüt üyelerinin cezaevi koşullarını protesto için beş günlük dönüşümlü açlık grevi eylemi yapıldı. Sözde Kürdistan Kültür Merkezi ve Devrimci Gençler Hareketi öncülüğünde Nevruz bahanesiyle örgütsel faaliyetler düzenlenildi. Kampla ilgili hazırlanan istihbarat raporu ve örgüt mensuplarının itirafları gerçekleri ortaya serdi. Bu kampta eğitilip Türkiye'ye bombalı eyleme gönderilen M Y, on beş Eylül'de Diyarbakır'da yakalandı. Terörist çarpıcı bilgiler verdi. İstanbul'da tanıştığım kişi P K K'ya katılmam için beni ikna etti. Örgüte katılmak amacıyla Meriç üzerinden Yunanistan'a geçtim. Yunan güvenlik güçlerine politik Kürt demem halinde ülkeye giriş yapabileceğimi, iade edilmeyeceğimi söylediler.
Yunan güvenlik güçlerine teslim olduktan sonra on bir gün cezaevinde kaldım. Burada benim gibi Türkiye'den kaçan P K K ve FETÖ terör örgütü üyesi başka örgüt mensupları da vardı. Onların yönlendirilmesiyle Lavrion kampına gittim. Burada beş altı ay kadar örgütsel ve ideolojik eğitim aldım. Kaçak yollardan Türkiye'ye geçiş yaparak Diyarbakır'a geldim. Örgütün ayarladığı üç farklı adreste kaldım, dedi. otuz Mayıs iki bin on dokuzda yakalanan S E isimli örgüt mensubu ise Yunanistan sınırından geçtiğimizde Yunan askerleri bizi yakalayarak karakola götürdü. P K K terör örgütü mensupları karakoldan bizi alarak Atina'ya getirdi. Atina'dan Lavrion kampında yaklaşık iki ay kadar kaldık. Bu kampta bütün terör örgütlerinden şahıslar bulunuyordu, dedi. on Eylül'de yakalanan bir başka terörist ise Lavrion kampında altmış gün boyunca P K K terör örgütü adına örgütsel faaliyetler ve ideolojik eğitimler verildi. Eğitim sonrası terör örgütünün dağa çıkmak için ikna ettiği on kişilik katılım grubu oluşturuldu. Bu grup Atina üzerinden hava yoluyla Irak'a gönderildi. iki bin yirmi bir yılında ise sekiz kişiden oluşan katılım grubu oluşturuldu. Bu grupta beş kişi örgütün kırsal kadrosuna aktarıldı. Birkaçımız ise kamp içerisinde drone eğitimi aldı ve eğitim sonrası eylem amaçlı Türkiye'ye dönüş yapacaktık diyerek çarpıcı ifadelerde bulundu. Terörist başı Öcalan, esasen Yunanistan kendi topraklarındaki P K K kamplarında eğitilen kadrolarımızı Türkiye metropollerinde eylem için yönlendirmeye çok çaba göstermiştir açıklamasında bulunmuştur. Öcalan'ın yakalandığı yerde de Yunanistan'ın Nairobi Büyükelçiliği olması da diğer önemli bir husus olarak öne çıkıyor. Türkiye'nin tüm itirazlarına rağmen zaman zaman kapatılacağı söylense de Yunan devleti bu kozu kullanmaktan geri durmuyor. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Kara Kutusu.